Merdiven altı olarak tabir edilen kaçak, ruhsatsız fırınlar halk sağlığını tehdit ediyor. Gerekli denetimlerin yapılmadığı, hijyenden uzak çalışılan fırınlar Kocaeli'de özellikle Dilovası ve Gebze bölgesinde yoğunluk oluşturuyor. Kocaeli Fırıncılar Odası Başkanı Ali Sarı, özellikle Dilovası'nda önlem alınması gerektiğini vurgulayarak ruhsatlı fırıncıların da konu ile ilgili ciddi şikayetlerinin olduğunu söyleyerek yetkilileri göreve çağırdı.
Kırsal bölgelerde.
Kırsal bölgelerde özellikle Dilovası'nda çok var.
Dilovası, Gebze'nin
Bununla ilgili oda olarak çok yazılar da yazdık belediyelere. Ama ne hikmetse bunlarla alakalı işte açılan, yapılan bir masrafa karşılık bunlarla ilgili belediyelerimiz gerekli çalışmayı yapamıyor.
ama halk sağlığı oynanıyor.
Halk sağlığı işte orada tarım devreye giriyor. Hijyen bakımından denetim yapılıyor ama sonuçta fırın açılması için belli bir kriterler var. Bu kriterlere uymayanlar aslında kapanması lazım. Biz yine Kocaeli olarak iyiyiz. İstanbul'da bugün 5000 tane fırın varsa ortalama bunun yarısı ruhsatsız ve merdiven altı
Bizde var mıdır bir 50-60 fırın?
vardır. 50 tane vardır. Kocaeli genelinde bir 50'ye yakındır.
Ama görev iş belediyelerin.
Belediyenin bu konuda Gebze Belediyesi çok iyi çalışıyor.
Kocaeli Valiliği bu konuda bir şey yapamaz mı?
Kocaeli, valiliğin görevi değil bunlar. İlçe belediyelerinin görevi. Dolayısıyla valilik şunu yapabilir. Belediyeler bununla ilgili yaptırım yapılabilir.
Yaptırım.
Ya o konuda çalışma yapılabilir ama dediğim gibi biz de şöyle kimsenin ekmeğiyle oynamak da istemiyor. Aslında bunun çok çok üzerinde durursa işte ruhsat alacak, özellikle Dilovası'nda ve oradaki ruhsatlı fırıncıların da bundan çok mağdur olduğunu görüyorsun.
Zor bir şey değil ki ama ruhsat alacak.
Adam işte ruhsatını alacak, vergisini verecek, efendime söyleyeyim elektriğini ödeyecek, doğalgazını ödeyecek, kirasını ödeyecek. Öbür tarafta merdiven altı işte vergi ödemeden, belki elektriğini de ödemeden. Çünkü abonelikleri değiştiriyorlar.
Ve ekmek yaptığı belli değil.
Kaçı sattı yani o anlamda da sıkıntı büyük. Bu sefer oradaki arkadaşların da hakkına tecavüz etmiş oluyor.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.